Ee, insanların hani bir savaşta olmasına gerek olmadığını görüyoruz bu şekilde ölüm için. İnsanlar gezmeye giderken, ailesini ziyaret etmeye giderken e, katlediliyorlar. Böyle bir şiddet ortamı, bunun yanı sıra mesela işte Alevilerin, kadınların, L G B T'lerin, ekolojistlerin dışlandığı bir ülkede yaşıyoruz. Bunlar aslında e, toplum arasındaki çatlaklıkların daha da derinleşmesine sebep oluyor.
Demokratik ve Sosyal Cumhuriyet şiarıyla çağrısını yaptığı ikinci olağan kongresini yirmi beş yirmi altı Haziran tarihlerinde Ankara'da gerçekleştiren Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları H R T Akdeniz Televizyonu'nu ziyaret etti.
Yani A K P'nin yönetiminden memnun olmadıklarını düşünüyorum bir kesiminin.
Hatimoğulları ziyareti sırasında Türkiye gündemine dair de açıklamalarda bulundu.
Bizler Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi olarak ikinci olağan genel kongremizi gerçekleştirdik. Şu an Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun içinde bulunduğu siyasal atmosferdir. Çünkü öyle bir şiddet at, at, sarmalı içindeki e, Türkiye ve Orta Doğu ve hatta Batı'ya ciddi olarak yansımış bir şiddet sarmalı içinde yaşamaktayız.
Hatimoğulları toplumda ayrışma yaratılmaya çalışıldığını, bunun önüne geçmek istediklerini söyledi.
Hızla muhafazakarlaştırılmaya çalışılan bir toplumda kadın, eğitim alanı, hukuk ve her şey kullanılarak yeni toplumsal kodlar yaratılmaya çalışılıyor. Bizler bu toplumsal kodlara e, karşıyız. Aynı zamanda e, toplumda yaratılmaya çalışılan e, bu değişim değişimi e, çok ciddi bir e, şiddet uygulayarak, ötekileştirerek, toplumu birbirinden ayırarak yapıldığını görüyoruz. Bu şiddet sarmalında e, ülkenin çok acil olarak, çok acil olarak bir barış atmosferine, e, bir demokrasiye ihtiyacı var. Ve bizler bu ihtiyaçlardan hareket ederek Türkiye'de özellikle Rıza Türmenler'in başlatmış olduğu, içinde aydınların, yazarların, akademisyenlerin, sanatçıların bulunduğu, H D P ve C H P milletvekillerinin de yer aldığı demokrasi cephesine bizler konferans olarak da kulak verdik. Ve şu an önümüzdeki süreçte bizim açımızdan elzem olarak gördüğümüz demokrasi mücadelesinin inşası için bu cephenin kurulmasında etkin olarak görev almayı e, kararlaştırmış durumdayız parti olarak.
Hatimoğulları konuşmasının devamında dış politikaya da değindi.
Dışarıya baktığımızda ise, dış politikaya baktığımızda ise dış politikada bir kere Türkiye'nin özellikle Orta Doğu ile ilgili çok ciddi bir iflas yaşadığını artık kendileri de kabul eder durumdalar. Özellikle bu geçtiğimiz hafta e, İsrail'le yapılan sekiz maddelik anlaşma e, oldu. Bu sekiz maddelik anlaşmada aslında Filistin davası üzerinden bir pazarlık varmış gibi gözükse de esas meselenin e, İsrail'den e, Avrupa'ya kadar uzanacak olan doğalgaz petrol boru hatlarının döşenmesiyle ilgili bir anlaşma yatıyor bunun altında. Bunun yanı sıra Mısır'la ve Suriye ile yürüttükleri kimi açık kimi gizli görüşmelerde de oradaki ilişkileri iyileştirmeye başladıklarını e, görebiliyoruz. E, bundaki amaç nedir? Bunda iki şeyi hedeflemektedir mesela Türkiye.
E, ve daha doğrusu A K P iktidarı. E, birincisi Orta Doğu'da e, kendi pozisyonunu yeniden iyileştirmek. İkincisi Türkiye'de yaşadığı sıkışıklıkta bir nefes borusu, bir soluk alabilmek. Çünkü Türkiye'de de ciddi bir sıkışıklık yaşanıyor. Yani e, toplumu bir maddeye benzetebiliriz. Fazla sıkıştırdığın gaz bir gün gelir patlar ve patlayınca çok ciddi zararlar verebilir. E, sistem açısından söylüyorum. Tabii onlar da bunları hesaplamaktalar.
Hatimoğulları ayrıca var olan sistemin değişime ihtiyacı olduğunu söyledi.
Yani bu sistemin köklü bir değişime ihtiyacı var şeklinde bir tespitimiz ve programımız bu şekilde yazılmıştır. Bunları bizim yapabileceğimiz en nihayetinde aslında burada bir köklü değişim yaratabilmektir. Bunu şüphesiz ki biz parti olarak tek başımıza yapamayız. Burada çok ciddi e, müttefik güçlerimizle bir arada olmak ve ortak bu anlamda cepheyi büyütmek lazım var. Rejimde hızlı bir değişim var. Bu değişime biz dur demek zorundayız ki demin bahsettiğimiz toplum içindeki bölünmelerin ilk elden ortadan kalkmasıdır. Ama en nihayetinde biz Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi olarak nihai hedefimiz şüphesiz ki ekonomik adaletin bu ülkede ve bu ülkeden belki de başlayarak bütün dünyaya yayılmasını sağlamaktır.